Rüya Yemek Tariflerinden tavuk sote tarifi. Malzemelerimiz 500 gram tavuk göğsü, 2 adet domates, 3 adet yeşil biber, 1 adet kapya biber, 1 adet soğan, 2 diş sarımsak, 1 kaşık salça, tuz, karabiber, pul biber ve kekik. 1 kaşık tereyağı ve 1 kaşık sıvı yağ tencereye alınır. Tereyağı eriyince 500 gram kuşbaşı doğranmış tavuk göğsü tencereye ilave edilir. Kapağı kapalı bir şekilde tavuk suyunu bırakıncaya kadar pişirilir. 1 adet yemeklik doğranmış soğan, 2 diş sarımsak, 1 adet kırmızı biber, 4 adet yeşil biber ilave edilip eklediğimiz malzemeler diriliğini yitirene kadar kavrulur. 1 tatlı kaşığı domates salçası ekleyip kavurmaya devam edilir. Ardından kabukları soyulmuş 2 adet doğranmış domatesler eklenir. Son olarak baharatlar da eklendikten sonra yaklaşık 15 dakika pişirilip servis yapılır. Tarifimi beğendiyseniz yayınlanacak olan diğer tariflerimiz için kanalımıza abone olmayı unutmayın.